Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Ben Doğu Ateş, YouTube Coğrafya kanalından merhaba. Bugün sizlere kpss coğrafyası için hazırladığımız ikinci deneme, yani 52. denemeyle karşınızdayım. Umarım beğenecek, çok şey öğrenecek, sınavda başarılı olacaksınız. Arkadaşlar buna göre ülkemizde yer alan volkanlardan hangisinin en son faaliyet gösterdiği söylenebilir? Ülkemizde gerçekleşen volkanik faaliyetlerin özellikle Doğu Anadolu'da yoğunlaştığı bilinmektedir. Öyle ki burada yer alan volkanlardan bazılarının günümüze çok yakın dönemde faaliyete geçtiği bilinmektedir. Ağrı Dağı, Erciyes Dağı, Süphan Dağı, Tendürek Dağı, Göllü Dağı. Arkadaşlar şimdi bu dağlardan 1855 yılında en son faaliyet yaşanan volkanımız Tendürek Dağı'dır. Bunu lütfen unutmamanızı rica ediyorum. Denizli seçeneğimiz doğru cevap. Buradaki dağlar içinde Tendürek Dağı Türkiye'de en son faaliyet gösteren yanardağımız. Arkadaşlar bir diğer soru şu. Aşağıdakilerin hangisinde akarsu havzalarının açık veya kapalı olma durumuna ilişkin eşleştirme doğru verilmiştir? Şimdi Bakırçay Ege bölgesinde yer alan Ege'ye dökülen açık havzaya sahip bir akarsu. Bakırçay açık. Arkadaşlar Aras Nehri Hazar Gölü'ne dökülen bir kapalı havza akarsuyu. Aras kapalı. Demek ki Bakırçay açık, Aras kapalı ve Murat Nehri Fırat Nehri'nin kollarından bir tanesi. Erzurum Erzincan'dan kaynağını alıp Fırat Nehri ile birleşiyor. Açık havza akarsularından bir tanesi arkadaşlar. O zaman bu sorunun cevabı Ceyhan seçeneğindeki açık kapalı açık şeklinde devam edecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık elimden geldiğince hızlı konuşmaya ve hızlı cevaplamaya, cevapları işaretlemeye çalışıyorum. Umarım beğenir. Kanalımızın büyümesine, abone kazanmasına yardımcı olursunuz. Gerçi bu konuda pek yardımcı olunduğunu söyleyemem. Ama gene de olanlara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ses tonum biraz sıkıntılıydı. Daha önce sesim ne olduğunu aslında söylemek çok çirkin ama büyük bir trafik kazası geçirdim. O yüzden yavaş ve sesim iyi çıkmıyor. Çok kötü çıkıyor. Tabii ki ben de isterim güzel şarkılar söyleyeyim ama söyleyemiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Siz coğrafyayı iyi öğrenmek istiyorsanız benden dinlemenizde çok ciddi fayda var. Kolay gelsin. Arkadaşlar bazı özellikleri belirtilen göl aşağıdakilerden hangisidir? Tektonik hareketlere bağlı olarak oluşan göl kapalı bir havzada yer alır. Türkiye'de göçmen kuşların önemli uğrak yerleri arasında yer alan gölün yüzey alanı aşırı değişkendir. Öyle ki ilkbahardaki yüz ölçümünün %90'ını yazın kaybeder.
Şimdi arkadaşlar bu göl yüz ölçümünün %90'ını kaybediyormuş. Yani buharlaşarak ortadan kalkıyormuş. Demek ki burası çok sığ bir göl. Neresi? Tortum olamaz. Nemrut değil. Arkadaşlar Büyükçekmece olmadı olamaz. Durusu yani Terkos Gölü değil ama Tuz Gölü arkadaşlar yüz ölçümünün %90'ını kaybeden sonra yeniden oluşan bir göl, tektonik bir göl. İç Anadolu bölgesinin orta kesimlerinde yer alan büyük bir kapalı havza. Tuz Gölü kapalı havzasının merkezinde de Tuz Gölümüz yer alıyor. Arkadaşlar 1, 2, 3 ile gösterilen akarsular aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Aşağıda Türkiye haritasından bir bölümü verilmiştir. Bu harita üzerinde Karadeniz'e dökülen akarsulardan bazıları numaralandırılarak gösterilmiştir. 1, 2 ve 3. Şimdi 1 numara Sakarya Nehri arkadaşlar. Karadeniz'in en batısındaki akarsu Sakarya Nehri. 2 numara bakın üçgen şeklinde bir çıkıntı yapmış. Burası sanırım Bafra Deltası'ydı arkadaşlar. 2 Kızılırmak. 3 numaraysa Yeşilırmak'ın Çarşamba Deltası. Bakın o da bir üçgen şeklinde çıkıntı yapmış. Biliyorsunuz deltalarımız üçgen şeklindeki deniz kenarında yer alan ovalardı. O zaman 1 Sakarya, Kızılırmak, Yeşilırmak. O zaman doğru cevabımız Bursa seçeneğinde doğru verilmiş arkadaşlar. Ya bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Soruların hepsini ben hazırlıyorum. Hepsi sıfır soru. Piyasada satılmıyor. Hiçbir kitapta yok. Tamam bundan aklımdan hazırladığım sorular. Bir de bu sorular çıkması muhtemel sorulardı. Ne çıkabileceğini değerlendiriyoruz, etüt ediyoruz, ona göre yazıyoruz. Dolayısıyla bütün sorular, dizgi, etüdü, çekimi her şey bana ait. Benden başka hiç kimse yapmıyor bunları. Lütfen anlayışlı olmanızı rica ediyorum. Tabii ki konuşmam iyi değildi önceden ama şimdi biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Elimden geleni yapıyorum. Lütfen siz de öğrenerek, çalışarak, başarılı olarak bana destek verin. Çünkü sizin başarınızdan başka hiçbir ödül kaynağım yok. Ben bunu şunun için, bunun için, para için yapmıyorum. Ün için yapmıyorum. Umurumda da değil. Açar bakarsınız yani. Coğrafyada Doğu Ateş neymiş, ne değilmiş. Rica ediyorum eğer istiyorsanız açın bakın yani. Hangi çağda yaşıyoruz? Buna göre numaralandırılmış olarak verilen akarsulardan hangisi Güney Marmara'da yer almaz? Güney Marmara'da çok sayıda akarsu yer alır. Nilüfer Çayı, Kemalpaşa Çayı, Orhaneli Çayı, Surluk Çayı, Delice Çayı. Şimdi bunlardan arkadaşlar Nilüfer, Kemalpaşa, Orhaneli ve Surluk Güney Marmara'da yer alıyor ve göllerden çıkıyor çoğunlukla ama Delice Çayı İç Anadolu bölgesinde Kızılırmak'ın en büyük kolu. Dolayısıyla 5 Edirne doğru cevabımız arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine göre jeopolitik açıdan daha üstün olması faktörlerinden hangileri etkili olmaktadır? Jeopolitik açıdan daha üstün olmasında enerji nakil hatlarına sahip olması, yoğun nüfusa sahip olması, daha elverişli su kaynaklarına sahip olması, Avrupa ülkelerine komşu olması. Arkadaşlar, jeopolitik açıdan daha üstün olmasında kesinlikle enerji nakil hatları, yani Nabucco gibi, yani Mavi Akım gibi, yani Bakü-Tiflis-Ceyhan gibi boru hatlarına sahip olması etkili ve daha elverişli su kaynaklarına sahip. Doğu Anadolu gibi yüksek bir bölgesi var. Dolayısıyla buradan kaynağını alan Fırat, Dicle gibi akarsular Orta Doğu ülkelerine iniyor. 1 ve 3, 1 ve 3 burada kesin cevabımız Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Türkiye'de kilometre kareye düşen insan sayısı 1927'de 17, 1950'de 26 kişi, 2000'de 86 kişi, 2026, 2020'de 106 kişi olmuştur. Bu sayının ortaya çıkmasında gibi durumlardan hangileri etkili olmuştur? Yurt içinde yıllar arasında yapılan göçler, bazı yıllarda salgın hastalıklar nedeniyle insan kaybı, kırsal nüfusun sürekli azalması, ülkemize doğru yaşanan göçler. Arkadaşlar, şimdi bu sayının ortaya çıkmasında bazı yıllarda salgın hastalıklar nedeniyle insan kaybı, yani insan sayısının Türkiye'nin toplam nüfusunun azalması etkili olmuş. Çünkü aritmetik nüfusun yoğunluğu toplam nüfus bölü toplam alan eşittir sonucuydu. O zaman toplam nüfusu azaltan salgın hastalık nedeniyle insan kaybı etkili, iki etkili. Bir de ülkemize doğru insan gelmesi. Bu sefer bu da sayının büyümesine yol açacağı için bu da etkili. Ama arkadaşlar yurt içinde yapılan göçler, kırsal nüfusun azalması derken bakın kırsal nüfusta ölme yok burada. Kırdan kente göç var. Yani bulunduğu yer değişiyor ama nüfus yoğunluğu kesinlikle değişmiyor. O zaman burada cevabımız Edirne seçeneği olacak. Bence güzel ama biraz kafa karıştırıcı, eleyici bir soru. Dikkat etmenizi rica ediyorum. Aşağıda verilen şehirlerden hangisi Türkiye'nin ilk maden şehirleri arasında yer alır? Kırıkkale, Mersin, Maden, Murgul, Orhaneli. Şimdi Maden dedim. Niye Maden dedim? Bu Elazığ Maden arkadaşlar. Burada çok önemli bilgi vermek istiyorum sizlere. Elazığ Maden bakır işletmeler sayesinde Türkiye'nin maden ile kurulup gelişmiş, büyümüş. Aslında Osmanlı döneminde büyük bir şehir olan eski illerimiz, vilayetlerimizden bir tanesi. Ama Kırıkkale Cumhuriyet'ten sonra, Mersin zaten var ama sonradan gelişiyor. Murgul hala bir şehir olacak büyüklükte değil. Orhaneli sanayisi gelişmiş bir ova şehrimiz. Ama burada Maden kesinlikle doğru cevap ve bu bilgiyi asla unutmayın. Bakır madenleri sayesinde şehire dönüşmüş eski bir şehir, eski bir vilayetimiz Elazığ Maden. Arkadaşlar Türkiye'de 1935 yılında 21 olan ortanca yaş o 23 yılında 34 olması durumlarından hangileriyle ilgilidir? Yani ortanca yaşın büyümesi, doğumların giderek azalması, kadınların daha az çocuk sahibi olması ve arkadaşlar ortalama yaşam süresinin uzaması gibi durumlardan hangileriyle alakalıdır? Bir kere doğumların giderek azalmasıyla alakalı. Çünkü doğumlar fazlaysa bir ülkede çocuk nüfus, bebek nüfus fazladır. Çocuk ve bebek nüfusun fazla olduğu ülkelerde ortanca yaş düşük olur. Bakın 21 olur. Ama yaşlı nüfusun fazla olduğu ülkelerde ortanca yaş 40, 45, 50 olur. Dolayısıyla bu doğru. Kadınların daha az çocuk sahibi olması Türkiye'de ortanca yaşın değişmesinde oldukça etkili. Çünkü Türkiye'de nüfus artış hızı giderek düşmüştür. Bu da Türkiye'de ortanca yaşın yükselmesine yol açmıştır. Bakın onu söylüyor. 1935 2023 arasında bu değişim nüfus artış hızının düşmesiyle alakalı. Ortalama yaşam süresinin uzaması Türkiye'de oldukça etkili. Çünkü Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yıllarında ortalama yaşam süresi çok kısayken bugün ortalama yaşam süresi 80 yıla dayandı. 78 yılı geçti. Dolayısıyla 1, 2, 3, üçü birden bu durumun ortaya çıkmasında etkili, seçici ve güzel bir soru. Diyor ki aşağıdaki illerden hangisinde bu tarihi ve arkeolojik güzelliklerden herhangi biri bulunmaz? Aşağıda Türkiye'nin bazı kültürel ve tarihi değerleri hakkında bilgiler verilmiştir. Dünyaca ünlü Troya burada yer alır. Günümüzden 13 bin yıl öncesine en eski tapınak kalıntıları burada yer alır. Efes Antik Kenti her yıl milyonlarca insan tarafından ziyaret edilmektedir. Aspendos Tiyatrosu çok önemli bir arkeolojik değerimizdir. Arkadaşlar Troya, Çanakkale. 13 bin yıl öncesi Göbekli Tepe, Şanlıurfa, Efes Antik Kenti İzmir, Selçuk'ta, Aspendos Antalya'da ama burada C'deki Aydın'a dair herhangi bir turistik değerimiz verilmemiş. O yüzden bu sorumuzun cevabı Ceyhan arkadaşlar. Türkiye'nin son yıllarda en büyük arkeolojik keşfi olarak kabul edilen yukarıdaki ören yerlerinden tümüne birden Kültür Bakanlığı aşağıdaki adlardan hangisini vermiştir? Göbekli Tepe ve çevresindeki diğer 11 arkeolojik alandan oluşan sit alanları topluluğudur. Bu sit alanları Göbekli Tepe, Karahantepe, Harbet Soğan Tepesi, Gürcütepe, Kurttepe'si, Taşlıtepe, Sefertepe, Ayanlar, Yoğunburç, Sayburç, Çakmaktepe ve Yeni Mahalle bölgesini kapsamaktadır. Şanlıurfa'da yaklaşık 200 kilometre karelik bir alana yayılır. 12 arkeolojik sit alanında tarih öncesi dönemlerdeki insanların günlük yaşamına ve inançlarına dair önemli bilgiler veren arkeolojik kazılar gerçekleşmektedir.
Burası, bu 12 alan dünyada arkeoloji alanında yapılmış en büyük buluş. Piramitlerden, Stonehenge'den, ne bileyim terrakota askerlerinin hepsini bir kenara at. 13 bin yıl öncesinden başlayan bugüne gelen muhteşem bir buluş ve Türkiye bu işten çok büyük para kazanacak. Bunun en önemli yeri de Göbekli Tepe. Buraya ne isim verdiler bu 12 tepeden oluşan topluluğa? Arkadaşlar Taş Tepeler adını verdiler. Bunu bilmiş olun, öğrenmiş olun diye koyduğum bir soru. Cevabımız Denizli. Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'ye işte Doğuş Holding'in verdiği bir isim. Geçmişten bugüne Anadolu benim uydurduğum isim. Geçmişin izinde tarihin başladığı yer. Bunların hepsi uyduruk isimler ama Denizli seçeneğindeki taş tepeler Kültür Bakanlığı'nın buraya koyduğu isim. Arkadaşlar bu alanların hangisinde karaçam ormanlarının varlığına bağlı yapılan ormancılık faaliyetlerinin daha yaygın olması beklenir? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Şimdi bu ağaç türleriyle ilgili orman toplulukları her sene çıkıyorsun. Dolayısıyla ben işte bir önceki denemede meşeyi, bu denemede Karaçam koydum. Karaçam soruldu aslında. Geçen sene sorumuz soru Karaçam'dı. Arkadaşlar Karaçam ormanları Trakya'da yok, Ege'de yok, Akdeniz'de yok ve Doğu Anadolu'da yer yer varsa da 5 numaranın olduğu yerde yok. Ama 3 numarada Karaçam ormanları ve buna bağlı ormancılık faaliyetlerinin yapıldığını biliyoruz. Kastamonu, dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar yukarıda verilen bilgiye göre Türkiye'de jeotermal kaynaklardan yararlanılarak en fazla elektrik enerjisi üretilen yer kaç numarayla gösterilmiştir? Türkiye'de son yıllarda jeotermal kaynaklardan elde edilen sıcak su elektrik enerjisi üretiminde kullanılıyor. Aa, ciddi mi? Arkadaşlar Türkiye'nin ilk jeotermal enerji santrali Denizli Buharkent'ti. Denizli Buharkent'teki jeotermal enerji santralinden sonra bugün 40'a yakın jeotermal enerji tesisimiz var. Türkiye'de de elektrik enerjisinde çok ciddi bir paya sahip. %2-3 civarında elektrik enerjisi üretiyor. Bu müthiş bir değer. Peki o zaman bu sorumuzun cevabı nedir? Bir numaralı arkadaşlar Denizli Buharkent dedim. Denizli, Afyon, Uşak bölgesi, İzmir'in iç kesimleri, Manisa, İç Batı Anadolu dediğimiz yerle asıl Ege bölgesi Türkiye'de jeotermal enerji bakımından en zengin bölge. O yüzden bu sorunun cevabı bir numara olmalı. Bir numarayı böyle güzelce işaretledikten sonra bir sonraki soruya bakmamız gerekiyor. Diyor ki bir madenin rezerv alanları göstermiştir. Bu maden hangi madendir? Şimdi bunu hemen yakınlaştırmak istiyorum sizin için. Bakın böyle soru geliyor. Şaşırmayın. Bakın işletilen yataklar diyor. Kırıkkale'de var. Aa, Divriği. Divriği deyince benim aklıma hemen bir şey geliyor. Bu Divriği'den, bu bölgenin, Divriği Malatya arasındaki bölgeden Çok bol bol çıkarılan maden buradan demir yoluyla ta Ereğli'ye kadar götürülmüyor muydu ya? Karabük ve Ereğli. Demir çelik fabrikaları var ya Karabük ve Ereğli. O zaman bu sorunun cevabı bence kesinlikle Bursa Demir olmalı arkadaşlar. Bakın ondan ona, ondan ona derken kolayca buldum. Bakır, bakır değil. Boksit Antalya tarafında olmalı değil. Toryum Yozgat tarafında yok. Kalay kesinlikle değil. O zaman bunun cevabı Bursa Demir. Turist kafilesinin bu turda aşağıda verilen illerden hangisini ziyaret edeceği söylenemez. Demiryoluyla seyahat deneyimi yaşamak isteyen bir turist kafilesi Kurtalan Ekspresi ile Ankara'dan Siirt'e doğru yola çıkmaktadır. Ankara'dan Siirt'e doğru gidecek bir adam Kayseri'den geçer, Sivas'tan geçer, Malatya'dan geçer, Diyarbakır'dan geçer. Ama bu ekip kesinlikle Şanlıurfa'dan geçmez. Bu tabii spesifik ayrıntı bir soru. Ama arkadaşlar Kurtalan Ekspresi güneye inmiyor. Yani güneyde işte Gaziantep, Şanlıurfa, Bitlis, pardon Gaziantep, Şanlıurfa bölgesine ulaşmıyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne, bir ayrıntı bir bilgi bilmemizi gerektirdiği için dedim ya her sene artık bu tren yolu ekspreslerinin hatlarından bir soru çıkıyor. Geçelim 16. soruya. Aşağıda anılan ovalardan hangisi bu genellemenin dışında kalır? Güzel bir soru, çıkmış bir sorudan üretilmiş bir soru. Türkiye'deki ovalarda ana ekonomik faaliyet tarımsal üretimdir. Hangisi bu genellemenin dışında kalır? Aşkale benim annemin memleketi Erzurum. Develi Kayseri tarım. Iğdır tarım. Çumra, Konya Çumra tarımsal üretimiyle ön planda. Ama İnegöl Ovası yine sorulmuş dediğim bir soru. Aklınızda bulunsun, sanayi faaliyetlerinin oldukça yoğunlaştığı bir yer. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli. Dünyaca bilinen Afrodisyas ve Miletos antik kentleri aşağıda verilen illerimizden hangisinde yer alır? Arkadaşlar Afrodisyas'ı kesinlikle unutmayın. Afrodisyas arkadaşlar o Ara Güler'in bir hikayesi var. Ara Güler biliyorsunuz ünlü fotoğrafçı. Ara Güler'in tesadüfen bir köylünün götürmesiyle buranın fotoğraflarını çekiyor. Sonra burada bütün dünyada duyuluyor böyle bir antik kentin olduğu. Sonra turist akın ediyor. Afrodisyas ve Milet antik kentleri Aydın ilimizde yer alıyor. Bunlar mutlaka bilin diye koyduğum bir soru. Güzel bir soru daha gelsin. 18. soru diyor ki buna göre yakın çevremizde yer alan aşağıdaki devletlerden hangisi en son silahlı çatışma içine girmiştir? Gıcık bir soru ya. Türkiye çevresinin, Türkiye dünya üzerindeki konumuyla ateş çemberi olarak anılan bir bölgede yer alır. Bu kavramın kullanılmasının temelinde komşu ülkelerde sıkça yaşanan silahlı çatışmalar bulunmaktadır. Ateş çemberi içinde Türkiye. Şimdi ateş çemberinde Suriye iç savaş, Irak Amerika ile savaştı, şimdi iç savaş. Ama biraz bir 8-10 yıl önce.
Arkadaşlar Rusya Ukrayna ile savaşıyor. Ukrayna Rusya ile savaşıyor. Ama İran arkadaşlar şundan bir 15 gün önce biliyorsunuz İsrail'i vurdu ve savaş içine, sıcak çatışma içine girdi. Yani ateş çemberi içine girdi. Dolayısıyla en son silahlı çatışma deyince zor bir soru ama İran gelecek aklımıza. Doğru cevap C seçeneği. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Doğu Ateş YouTube kanalını izleyin. Önceki denemeleri mutlaka izleyin. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, çevrenize Fısıltı Gazetesi'yle Doğu Ateş YouTube kanalından bahsedin. Abone olun, filmleri izleyin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.